Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde kalıp menüsünden trim pim komutunu göstereceğim. Bu komut pimlerimizin fazla gelen yerlerine trim yapmak amacıyla kullandığımız bir komuttur. Bunun için itici pim komutuna geliyorum ve itici pimlerimi oluşturuyorum. Çizgisel komuta geliyorum ve noktalarımı seçerek pimlerimi belirliyorum. Gördüğünüz gibi itici pimlerimi oluşturdum ve buradan çapını belirliyorum ve yine yüksekliğini buradan 400 diyorum. OK'liyorum, ön izleme dedim ve OK'lediğim anda ise işlemimi gerçekleştirdi. Buradan gölgelendir dediğim zaman ise daha net bir şekilde görmüş oluyorum. Gördüğünüz gibi trim pimlerimin boyunun uzun olduğunu görebiliyorum ve trim pim komutunu kullanarak buradan silme işlemini, yani trimleme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Kesici olarak ise dişi plakamı seçiyorum. OK'lediğim anda ise gördüğünüz gibi pimlerimi trimlemiş oldum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.